Anne, ben bunları yemek istemiyorum. Çöpe atarsan da at anne. Benim uykum geldi. Uğraşamam bunlarla. Hadi iyi geceler.
Ah oğlum, hiçbir şeyi beğenmez oldun. İyi madem uyu bakalım. Işıkları kapatayım da güzel rüyalar gör oğlum. İyi geceler.
Çocuk uykuya dalar ve bir rüya görmeye başlar.
Aa, o da ne? Bu bizim mahalledeki paytak değil mi? Yanındaki de Çiko. Peki ama neden mutsuzlar? Neden ağlıyorlar?
Evet Can, biziz.
Bir, bir dakika, bir dakika. Yanlış mı duydum? Yoksa bizim köpekler konuşuyor mu?
Hayır Can, doğru duydun. Konuşuyoruz biz.
İyi de nasıl olur bu? Köpekler yani hayvanlar konuşamaz ki.
Bak Can, insanlar bizim dilimizi öğrenemediler. Bizim dertlerimizi anlamadılar. Biz de insanların dilini öğrenmeye karar verdik.
Hadi ama paytak, güldürme beni. Sizin yemekten, uyumaktan başka ne derdiniz olabilir ki?
Ah Can, sen bile bizim derdimizi anlamışsın. Şu yaşta bizim yemekten, uyumaktan, barınmaktan ne derdimiz olabilir ki? Biraz da sevilsek insanlar tarafından, korunsak hiç fena olmayacak.
Ama insanlar kapı önlerine bir kap yemek, bir tas su koymayı bile çok görüyorlar. Yiyebileceğimiz birçok şeyi de çöplere döküyorlar.
Hadi hepsini bir tarafa bırakalım. Can, birçok kez de dayak yemekten, taşlanmaktan zor kurtulduk.
Paytak, Çiko, ben size hep bakarım, sizleri korurum. Ağlayıp üzülmeyi bırakın artık.
Hayır Can, konu sadece ben ve Çiko değil. Mahalledeki tüm kediler, köpekler, kısacası tüm hayvanlar bu durumda.
Rüya burada biter ve Can'ı annesi uyandırır.
Anne anne, dün akşamki yemekleri döktün mü?
Bu ne telaş evladım? Çok mu acıktın? Dökmedim elbette, mutfakta duruyor yemekler.
Anneciğim, onları bir kaba koyar mısın? Sokaktaki dilsiz dostlarıma götüreceğim. Başka şeyler de yapmamız lazım anne. Akşam eve gelince sana anlatırım. Ben mahalledeki arkadaşlarımın yanına gidiyorum.
Can mahalleye gider ve arkadaşlarını toplar. Heyecanla rüyasından bahseder.
Mutlaka sokaktaki dostlarımız için bir şeyler yapmalıyız. Onların da bize ihtiyacı var. Bizim de onlara ihtiyacımız var.
İyi de biz ne yapabiliriz ki? Biz daha çok küçüğüz.
Aslında birçok şey yapabiliriz. Bu sıcak havada mutlaka onlar için su kapları koymalıyız.
Mahallemizin belli yerlerine mama kapları koyalım. Evde artan hiçbir yemeği atmayalım. Dostlarımıza yedirelim.
Çok haklısınız. Onların gerçekten bize ihtiyacı var. Ayrıca sevgimize de.
Haydi arkadaşlar, başlayalım o zaman.
Çocuklar yaptığı işlerden dolayı çok mutludurlar. Can iç sesinin verdiği huzurla tekrar uyur. Güzel bir uyku çeker ve tekrardan rüya görür. Rüyasında yine Çiko ve Paytak gelir. Çiko ve Paytak Can'a bakıp gülümsemektedir. Bu durum Can'ın mutluluğunu pekiştirmiş, bir kat daha arttırmıştır. Ancak Can yine de rahat edemez ve Paytak ile Çiko'ya bir soru sorar.
Hey, Paytak, Çiko, merhaba, neden konuşmuyorsunuz?
Bunun üzerine Çiko ve Paytak Can'a şöyle karşılık verirler.
Can, güzel insan, her şey için gönülden teşekkür ederiz sana. Önemli olan aynı dilden konuşmak değil, aynı duyguları paylaşmak ve belki de en, en önemlisi anlaşılmak. Bu bizim için kafi.